Merhaba sevgili yengeç ve yükselen yengeç, öncelikle hepinize keyifli bir hafta dilerim. bir ila yedi Aralık haftasında sizleri neler bekliyor, bakalım. Yengeç bu hafta kendine sık sık şu soruyu soruyor, neden birden fazla konuyla ilgilenmek zorunda kaldım? Çünkü Güneş ve Mars'ın yaydaki ilerleyişi, yengeçin günlük düzenini, iş ritmini, sağlık ve sorumluluk alanlarını hareketlendiriyor. Yani, bir koşturmaca başladı hissi, senin için tesadüf değil. Bu hafta neden her şeyi organize etmek bana düşüyor? Sorusunun cevabı Mars. Günlük işlerini, çalışma arkadaşlarını, ev içi düzeni daha yoğun bir şekilde yönetmen gerekecek. Ben yapmasam kimse yapmayacak duygusu, seni bu hafta yorabilir, aynı zamanda kontrolü eline alma ihtiyacını da artırıyor. İşimde beni ne bekliyor diye soran yengeçlere söyleyelim, Mars-Satürn karesi, iş temposunda ekstra yük veya zaman baskısı getirecek. Raporu hazırladın ama yeni bir şey daha istediler, gökyüzü transitleri sabrını test edecek, seni zorlayabilir. İş disiplinini sağlamlaştırmak için iyi bir fırsat olacak. Özellikle detay gerektiren işlerde iki kez kontrol etmek çok işine yarar. Bu hafta sağlık, neden gündeme geliyor? Çünkü yay transiti, yengeçin bedeninin sinyallerini daha net duymasını sağlar. Normalde yorulmazdın, bu hafta yorgunluk hissedeceksin. Haftanın ortasında uyku, beslenme, sindirim ve stres kaynaklı ufak hassasiyetler olabilir. Mars bu bölgede olduğu için, tempoyu ayarla, mesajı veriyor. Aşk hayatında, Venüs'ün terazide olması ilişkilerde hassasiyet yaratıyor. Yengeç doğası gereği zaten duygusal olarak yoğun yaşar, senin düşündüğünü partnerin de düşünüyor mu? Bu hafta gündemde, partnerinin sözlerinden çok davranışlarını okumaya çalışabilirsin. Venüs-Plüton kontağı ilişkide saklanan bir duyguyu ya da konuşulmayan bir konuyu ortaya çıkarabilir. Bu kötü bir durum değil, tam tersine yüzleşme gerektiren bir meseleyi çözme şansı sunuyor. Duygusal olarak kabuğundan çıkmak istesen de temkinli tarafın ağır basacak. Kötü sürprizler istemeyeceksin. Haftanın sonunda daha açık iletişimler kurabilirsin ama kendi sınırlarını korumanda fayda var. Aile içinde, yengeçin iç sesi, yine bir şeyleri toparlayan ben oldum, diyecek, çünkü yaydaki hareketlilik aile içindeki iş bölümünü gündeme getiriyor. Evde yapılacak işler artabilir, özellikle ebeveynlerle ilgili bir konu sorumluluk hissi yaratabilir. Örneğin, annem bir şey rica etti, reddedemedim, dedin. Bu hafta sınır koymak zor ama çok gerekli. Maddi olarak durum nasıl? Büyük risklerden kaçınmak en doğrusu. Yay enerjisi seni motive etse de Merkür'ün Oğlak'a geçmeye hazırlanması, karşıt evinde finansal ortaklıklarda netlik ihtiyacını ortaya çıkaracak. Özellikle haftanın ikinci yarısı daha rasyonel kararlar alabilirsin. Sosyal çevremle ilgili ne olabilir dersen, arkadaşlarının ya da yakın sosyal çevrenin senden destek beklediği durumlar olabilir. Herkes seni dinliyor ama sen kimi dinleyeceksin hissi belirecek. Empati yeteneğin yüksek olduğu için insanlar seni duygusal liman gibi görüyor ama kendi enerjini korumak için çaba göstermen daha kıymetli olacak. Bu hafta beni ne güçlendirir? Sorusunun cevabı, küçük adımları tamamlamak. Yengeç büyük planlardan çok, günü düzenleyen adımlarla rahatlar. Dolap düzenlemek, yapılacaklar listesi hazırlamak, faturaları takip etmek, evi ferahlatmak, çalışma masanı yenilemek gibi konular seni zihinsel olarak toparlar. Yay enerjisinin hızlı ritmine inat, senin için en güçlü şey, düzen kurmak olacak.
Peki güzel olan ne? Haftanın sonunda, özellikle Merkür'ün Oğlak etkisi güçlenirken, hem işte hem ilişkide hem de ailede, konular yerli yerine oturdu, hissi geliyor. Tamam, şimdi içim rahatladı, diyeceksin. Ayrıca Mars'ın altıncı evindeki hareketi, bir süredir ertelediğin sağlık rutini veya günlük alışkanlıkla ilgili bir başlangıç yapmanı kolaylaştıracak. Yengeç'e bu haftanın en kritik sorusunu soralım, kime ne kadar enerji vermek istiyorsun? Bu soruyu doğru cevaplayabilirsen, hem ruh halin hem günlük düzenin çok daha dengeli olur. Gökyüzü bu hafta senden mucizeler değil, denge, düzen ve kendine özen istiyor. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.